Evet, bugün ehliyet kursumuzun ilk sürüş eğitimi var. A sınıf ehliyeti alıyoruz. Büyük ihtimal motorlarımız bunlar. İlk baş şu Mondial ile başlayacağız. Sonra buna geçiş yapacağız.
Aşama aşama.
Aşama aşama.
Çünkü bu gaz verdim miydi fırlayan motorlardan.
Ve biz ikinci defa vitesli motor sürüyoruz.
Motor.
İlk motor sürüşümüz de KTM'nin daha cross motoru vardı. Mustafa abimizin, onu sürmüştük. O da dağda taşta sürdüğümüz için düşe kalka olmuştu o. Bu seferki profesyonel bir şekilde. <laughs> Bakalım.
İnşallah.
Anlat bakalım motoru.
Evet. Devir göstergesi, hız göstergesi, yakıt göstergesi, şu debriyaj, ön fren, el gazı, depo, koltuğun altında akü var. Bu fren, ayak freni.
Bu taraftaki de vites.
Ayak.
Bir aşağı, 3, 4, 5 yukarı. Böyle sorular soruyorlar.
Nasıl çalıştırıyor?
Debriyaja basıyoruz. Şu marş, bu da marş. Böyle çalışıyor.
Biraz daha korkmayın. Motor sizden korkmuyor. Motor sizin korktuğunuzu hissederse sizi atar. Ama ben motora hakimim dersen sen bunu sürersin. Kasılırsanız kaslarınız çabuk yorulur. Tamam mı? Kasılmayacaksın. Anladın mı? Hayat aynı araba gibi. Kavrama noktasını buluyorsun, gidip gaz verirken yavaş yavaş kaldırıyorsun. Tamam mı? Buldum. Tamam. Evet. Dur. Bunu bırakırsan aynı araba kalktıktan sonra gittikçe bırakacak. Tamam mı? Tamam. Kalsın. Bak nasıl çalışıyor. Gaz verirken. Kalk. Anlaştık? Yavaş yavaş. Bırakma, bırakma, bırakma. Bak. Evet. Tamam, bekle. Bırak. Devam, devam, devam. Dönüşlerde ayak freni kullan.
Evet, debriyaj şeyimiz olmadığı için şu anda biraz acemilikle başlıyoruz. Evet, başlangıç burası.
Şimdi turu bir tarif edin de biz de duyalım.
Dubalardan geçtik. 8'e girdik. Ok işaretini 8'e girdik. 8'den çıktık. Kalın çizgiden geldik. Şu ok işaretini buradan döndük. Şurada durduk. Hız yaptık. Üçüncü dubada durduk. Sonra o dubanın arkasından döndük. Çukurdan kaçtık. Geldik buradan bir daha durduk. Hız yaptık. Tekrar durduk. 8'in önünden geldik arabanın oraya. Sinyal verdik, durduk. Tamam. Bunu istiyorum şimdi senden. Hadi bakalım.
Evet, şimdi dubalar.
Çok güzel. Devam.
Sınav gününde duba olacak ama yerleri belli.
Dubalar nasıl geçtiğini istiyoruz değil mi? Bu çok açmıyor.
Evet.
Çok da yakın geçip dubaya çarpmıyor. Mesafesi çok güzel.
Çok güzel.
O kırmızının dışına çıkılmayacak mı?
Bu aradan geçilecek. Kırmızının dışına çıkmıyorsun. O gün burada oluyor, burada oluyor. Ya böyle gelip burada çukur varmış gibi kaçıp tekrar aynı istikametten devam ediyor.
Aynı yoldan gidiyorsun.
Evet, şimdi yapabilirsin Meryem. <laughs> Parkuru da bilmiyoruz da o yüzden. Şimdi zikzak çiziyor.
Tekrar başa alıyorsun hocam.
Yani sinyal verip işi bitiriyor.
Sinyal lazım.
Teşekkürler. Yeter, gitme.
Duracağın zaman sinyal. <laughs> Canavar.
Gitmeyeceğiz. Kavrama noktasını bulacağız, geri basacağız. Bulacağız, geri basacağız. Motorun kavrama noktasını bulacağız debriyajın. Ona çalışacağız olduğun yerde. Tamam mı? Sağ sağsın. Al vitesi ver. Bırakmıyorsun, tamam mı? Gitmeyeceğiz. Kavrama noktasını bul. Buldum. Buldun değil mi? Ha, basmıyoruz. Buldun. Bir tık bir tık gidiyorsun. Tekrar basıyorsun. Bırak. Şimdi kaldırıp gidebilirsin. Doğru mu? Ha, bu tarafa. Karşıya gitme. Hafiften hafif. Ha, ha. Evet. Yap bunu. Evet, devam. Devam, devam. Çok güzel. Birinci viteste serbest çalış, tamam mı? Dolan. Öbürlerine çarpma. Olay bu.
<laughs>
Mesut Hocam.
Bize şimdi bunu sevdirecekler bu kursta.
Devam, devam, devam.
Sonra biz bunu isteyeceğiz.
Devam. Gel bana, yüklen. Yüklen. Yavaşla. Ayak freni kullan. Vitesi bir al.
Bu ayak freni.
Bir al. Çok güzel durdun. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Nasıl?
<laughs>
Bu mükemmel. Öbüründen daha kolay. Çok rahat. Bu diğerinden kolay biliyor musun?
Yeah.
Yani bu büyük motor.
Diyor.
Ama diğerinden daha kolay. Gittikçe bırakıyoruz. Çok güzel. Devam. Harika. Devam.
Onun kolaylığını bizim motorlarda da gördük. Şundan başladım.
Evet.
Buna geçince ya dedim bu ne kadar rahatmış. Bir daha
Devam, ver gazı, yavaş gitme. Seri.
Çok alıştırma diyor. <laughs>
Tabii tabii aynen. Al ikiye. Al ikiye. Tamam. Devam.
Gaza basmadan yap.
Hocam müdahale etmeyelim.
<laughs>
Sınavda böyle diyorlar komisyondakiler. Tamam.
Evet, dördümüz de ehliyet alıyoruz. Babamız, abimiz, Meryem, ben. Şimdi eğitimimizi alıyoruz. Meryem parkuru şimdi bu motorla deneyecek. Evet, Meryem'le abimiz sürüyor. Burada 8'liği çiziyorlar. Burada hızlanıp düz çizgide. Şimdi babamız sürüyor. 8'den çıkar çıkmaz hızlanıp dümdüz gitme çizgisi var. Parkur alışınca rahat. Parkurun bir zorluğu yok.
Devam diyorum. Buradan çıkıyoruz.
Evet.
Şimdi aynı motosiklet gibi gidiyoruz. Siz hız sınırımız 50. <coughs> Siz ola ki 50'yi geçseniz dahi ben geçmediğim için buraya bakıyorlar. Burada sıkıntı yok. Dönemeçlerden önce ilk sinyalimizi verdik. Sonra sinyali verdik. Der ki 20-25 metre kala kavşaklara dönüş istikametine sinyal verilir. Burayı bu şekilde geçiyoruz. Döndük. Solumuzu kontrol ettik. Sağ sinyal verdik. Sağa döndük. Sonra bu şeritten gidebiliyoruz. Sol şeride geçiyoruz. Kesik çizgilerde geçiş yapabiliyoruz. Şerit değişikliklerimiz. Düz çizgilerde şerit değişikliği yapamıyoruz. Ne yaptık? Sol sinyalimizi verdik. Burada arkadaşlar eğer göbek içerisinde dönmeyi bekleyen araç var, sağa engelliyor da çıkmıyorsa biz de buradan çıkmıyoruz. Şurada araba varken. Çünkü gelen aracının istikametinde kalmış olur. Şurada araba varken.
Evet.
Onun dönmesini bekliyoruz. Sol sinyalimizi vermiştik. Dönüşümüzü yaptık. Sağ şeritte kaldık.
Burada aynamızı kontrol ettik. Sol sinyal verdik, sola geçtik. Aynı şeritte, bir şeritte bir tane araç olur.
Evet.
Bir motor varken yanına varıp durma yok. Normal hayatımızda da yok. Çünkü bir şeritte bir tane araç olur. İkinci bir araç sığar mı? Sığmaz. Motor da bir araç. Sigortası var, vergisi var, ehliyet sürüyor. Muayenesi var.
Buradan düz gidiyoruz herhalde.
Aynen buraya döndük. Buradan tepeye kadar gidiyoruz. Tekrar tepeden geri geleceğiz bakın. Karşıdan geri geleceğiz.
Hı.
Orta şeritte kalıyoruz. 40-45 arası devir kullanın. Güzel bir sürat olur. 44, 45, 46 o civarlarda tutun. 47 olur. 50'yi geçmemeye özen gösterin. Yine orta şeritte. Burada ne yapın arkadaşlar? 2, 3 atın. Kızlar viteste oynayın. 4'e atın. Sallayın, gaz vermeyin. 4. viteste sallayın aşağı. Kendi haline gitsin. Aynı bu şekilde gider. Düşük viteste rampa aşağı inerseniz sıkıntı yaşarsınız. Ne de? Motor yığılma olur. Gaz verirsiniz yine şu şey yapar.
Kendiliğinden aksın yani.
Aynen aksın. Ha, şurada tümsek var. Yaklaştım. Bas debriyaja 3'e düş, 2'ye düş, 1'e düşmeyin ama. Yani birinci vites sadece kalkmak vitesi, kaldırma vitesidir yani. Sinyal bakın, sinyal vermeden hiçbir şey yapmıyoruz. Baş parmağınız sinyalde olsun. Sınav 17-18 dakika sürüyor. Toplamı, tamamı. Sarı ışıkta geçmek yok. Burası çok önemli. İyi oldu gelip durduğumuz. Sinyalimizi verdik ama bakın orada bir motor duruyor.
Hı.
O yanlış yerde duruyor. Oraya araba sığar mı? Sığmaz. Ben motorum diye girdi. Yanlış yapıyor. Oraya girmeyin sakın. Aynen normal otomobil dönüyormuş gibi, kamyon döndürüyor gibi. Sinyalimizi verdik. Ha, oradan döndük. Yayalar çok önemli arkadaşlar. Şimdi o yaya neyi bekliyor? Yolcu bekliyor olabilir. Yola inmemiş. Yola inmiş olsaydı, hamlesini yapsaydı biz durmak zorundaydık.
Evet.
Yol onların hakkı. Gitmiyor. Seni de engelliyor. Yol çizgisine baktın, kesik çizgi. Ver sinyalini, aynanı kontrol et. Tamam mı? Geç.
Ona takılıp kalma diyorsun yani.
Ha, sonra tekrar sinyalini ver, kendi şeridine geç. Onun peşine takılı kalma.
Evet, bugünkü eğitimimiz de bitti. Çok güzeldi.
Sınav güzergahını da öğrendik.
Bayağı bayağı öğrendik. Güzergahı da gösterdi arabayla. Başka zaman buluşup tekrardan eğitime devam edeceğiz.
Bir günlük eğitimle de ben bu sınavı kazanacağımı düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum. Yine gelelim.
Ama yine de paramızın hakkını alalım.
Yine biz C ehliyetini de böyle düşünmüştük. Almıştık. 3 gün 3 gün gitmiştik ona da. Buna da o kadar gelmemize gerek yok ama motorlar çok güzel.
<laughs> Bir daha nerede bulacağız? <laughs> O yüzden geleceğiz. Birkaç gün.
Başka bir gün görüşürüz.
Evet, şimdi başlangıç yerimiz burası. Buradan geliyoruz. Şurada bir duba olacak. Buranın etrafından döneceğiz. Sonra böyle zikzak çizeceğiz. Buralarda sınavda duba olacak.
Ok işaretler var. Onları takip ediyoruz. Sonra burada bir sekizli çizeceğiz. Videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Çok da adam dönünce rahatsız olmuyor ya. Bu sekizliden çıkar çıkmaz kalın çizgiden dışarı taşmadan geçiş yapıyoruz. Sonra burada bir duba olacak. Buranın etrafından döndükten sonra şurada bir duruş. Burada da bir duba olacak. Burada amaç hızlanmak bir anda, sonra bir anda durmak burada. İki duba arasında hızlanıp durmak yani. Sonra buradan geçiyoruz kaçış yerine. Burası kaçış çizgisi. Şurada kırmızı bir çizgi var. Böyle bir zikzak yapıyorsun hemen.
Çukurdan kaçış.
Çukurdan kaçış oluyor. Onun adı da o. Sonra geliyorsun tekrardan burada yine duruyor. İki kere yapılıyor bu işte. Sonra tekrar hızlanıp burada duruyorsun. Sonra geldiğimiz yere gidiyorsun. İlk önce parkur yapılıyor. Yani buradan sonra geldiğimiz yere gidiyorsun. Sağ sinyalimizi verip olduğumuz yere oraya duruyoruz. Sonra devam edin diyorlar. Ediyoruz, yola çıkıyoruz. Ayakta kapattığımızdan emin oluyorum. <laughs> Girmem sınavda. <laughs> Evet, sınavda buraya girilmiyor. Biz Meryem'e video çekmek için buraya girdik.
O sınav aracı değil mi?
Evet.
Yani şu anda dayımın sürdüğü için ehliyet alıyorsunuz. Değil mi?
Onun ve bunun.
İkisinin de ehliyeti. Bildiğim kadarıyla birkaç cc altı araba ehliyetiyle oluyor. Kaç cc altı o?
Ama 125 cc altı ehliyete ve ehliyet yeterli. Evet, indi. <laughs> Ve güzeldi. <laughs> Beğendik.
Kanka ben peki şu an çektiğimi sanıp çekmiyorsam ne yaparsın? <laughs> İşte yavrum boş. <laughs>
Lan kapa çeneni lan. Filmini alırdım bilseydim.
Güzel devam ediyor, bozma.
Sen neye bakıyorsun?
Abim çok harcadım lan. İki kişisiniz adam gibi.
Çok iyi değil mi? Maşallah.
Altında Yamaha var ama basamıyorsun. Çok saçma. Kanka ben vallahi birimiz önden birimiz arkadan bir şeyler yapalım. Geçiririz bu sınavı.
Bize ona ihtiyacımız var Allah.
Aynen kanka. Ben eğlence olsun oğlum. Maksat video çıksın diye şey yapıyorum. Hocanın vallahi müzik zevkine bittim ya. Adam cıptıs cıptıs geziyor abi. Bizim gibi şey değil ki. Zattırı değil ki.
Bırak telefonu ver şimdi. Kapat lan.
Ay öfe vites falan atıyor kerata. Aha radar. <laughs> 50'yi geçme. <laughs> Ben burada radar yedim de biliyorum. Geçen yılda bir yıl oldu.
Ciddi?
Dün bir yıl oldu radar yeme cezamın. Bir andım kendilerini. Bir çıkardım kağıda yeniden baktım falan.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet. Ben bizim konuşmalarımızı, sohbetimizi nasıl tatlı muhabbet edebildiğimizi insanlara kanıtlamak için çekiyorum.
Kaç lira sınır?
50 burada. <laughs> Plakayı kapat. <laughs> Polis abi kaskım var. Benim kalın kafam var. <laughs>
Allah'tan bunlarla gidiyorduk. Yoksa basar giderdik.
Basacağını bildiğimden dolayı dedim zaten. Benim arkadaşım 51 ile girdi radara.
Evet, Çorum'da gökkuşağı sürücü kursuna yazıldık motosiklet için. A ehliyeti alıyoruz.
Biz Haziran'ın 10'u ya da 15'i civarında yazıldık. Şimdi hatırlamıyoruz tarihi ama
O zaman kurs fiyatları 4000 liraydı.
4000.
Sınav ücretini 295 lira verdik. Harç da 1800 lira bir şeylerde 2000 liraya denk geliyor işte. Toplamda bizim tek kişi 6000 liraya kaydolmuş olduk.
Biz harcadığımız para 6000.
Ama Temmuz ayında bir zam geldi. Ona da 6000 kurs ücreti oldu. 2000 de harç onlar oldu. Yani 8000'e denk geldi.
8000'i onlar da hallettik.
Yani bundan sonra yazılacaklar için 8000'den.
Geçmiş olsun.
<laughs> Size geçmiş olsun, bize de.
Helal olsun. <laughs> Ne diyeyim.
Bize de geçmiş olsun. O kadar parayı verdik.
Tam zamanında yazılmışız. Kurs ücretimiz çok iyi.
İyi. <laughs> Aslında çok pahalı da biz öbürleri.
<laughs> He, buna bile sevindiriyorlar insanı.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Son günümüz. Pazar günü de sınava gireceğiz.
Evet, eğitim gayet güzel veriyor hocamız.
Gayet.
Pazar günü de sınava gireceğiz.
Bunu da ayrı bir video olarak koyarız.
Onu da ayrı, aynen ayrı koyarız. Orada görüşürüz.